Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok lezzetli bir pilav tarifiyle geldim. Tam bir yaz pilavı arkadaşlar. Yanına turşu veya cacıkla mükemmel bir akşam yemeği olacak. Çok lezzetli, böyle lokantalarda kebapların yanına yediğiniz o lezzetli pilavlardan aynı öyle bir pilav oluyor. Nasıl yapmışım hemen tarife şimdi başlıyorum. Birazcık sıvı yağ tencereme aldım. Şöyle 4 yemek kaşığı, 5 yemek kaşığı kadar üzerine bir küçük soğan, bir tane de yeşil sivri biber küp küp doğradıktan sonra yağın içerisine bırakıyorum. Şöyle 2 dakika boyunca kavuruyorum. Tabii eskisi gibi soğanın pembeleşme şeyi yok. Beyaz soğanlar çok pembeleşmiyor. O yüzden şöyle 2 dakika kavurmanız yeterli olur. Şimdi 2 tane normal boy patlıcanı da küp küp doğradım. Çok büyük değil. Eğer büyük uzun patlıcan kullanacaksanız bir tane de olur. Şimdi böyle kızarmış patlıcan lezzeti versin diye yine soğan ve biber gibi patlıcanı da kavuruyoruz 2-3 dakika. Baktınız hafif şöyle kenarlardan kızarmaya başladıysa hemen bir yemek kaşığı salçasını ekliyoruz pilavımızın. Salçayı da patlıcanlarla birlikte kavuruyoruz. Patlıcanı ayrı bir yağ koyarak ayrı bir yerde kızartıp eklemenize gerek yok. Bu şekilde de çok güzel bir kızarmış patlıcan oluyor. Hemen üzerine bir tane büyük domatesi de yine küp küp doğrayarak ekliyorum. Sebzeleri doğrama aşamasını çekmiyorum. Zaten herkes küp küp doğrayıp elinin altına hazır edecektir videoya başlamadan önce. Salçayı da domatesi de kavurduktan sonra, domates biraz solduktan sonra 2 su bardağı bulgur ve asıl lezzetini verecek baharatımıza geliyoruz. <laughs> Pilavımızın asıl lezzetine 1 yemek kaşığı kuru nane verecek arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir pilav oluyor. Tabii kuru nane sevenler için, sevmeyenler için bir şey diyemem. Şimdi şöyle 3 bardak kadar da, 3 su bardağı kadar da kaynar su ekliyorum. Bulguru bir tur şöyle çevirdikten sonra kaynar su olması önemli. Soğuk su eklemeyin sakın arkadaşlar. Soğuk su ekleyince bulgurlar lapalaşıp nişastasını salacak. Lezzetsiz bir pilav olacaktır. Bu yüzden mutlaka kaynar su kullanıyoruz. Tuzunu ve birazcık da karabiberini ekledikten sonra kapağını kapatıyoruz. Ocağımızın altını da biraz kısıyoruz. İlk etaptaki şöyle harlı ateşi yavaş derecelere indiriyoruz ki bu konuşamadım. Bulgurumuz yavaş yavaş pişsin. Evet, pilavımız pişti. Patlıcanlar içinde çok güzel, lezzetli bir şekilde görünüyorlar.
Evet, gayet güzel. Birazcık dinlendikten sonra şimdi servis tabağıma alacağım. Dediğim gibi et yemeklerinizin yanına mutlaka yapın ama et olması da şart değil. Yazın ağır yemekler çok fazla yenmiyor. Eğer kışın yapıyorsanız mutlaka yanına bir tavuk veya kıyma et olsun. Ama yazın yapıyorsanız yanına bir turşu veya bir cacık <laughs> veya bir salata yeterli bence. Çok da yeterli bir öğün. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Her zaman beni izlediğiniz ve bana yorumlarınızla destek verdiğiniz, en önemlisi sizleri benim yanımda hissettirdiğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.